30 Ekim'de yaşanan depremde hayatını kaybeden İzmirli kardeşlerime bir kez daha Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Afetleri engelleyemeyiz ama yıkıcı etkilerini azaltabilir, afet sonrası oluşan yaraları sarabiliriz. Bugün temel atma töreninde bir araya geldiğimiz 5000 deprem konutumuzu da işte bu anlayışla hızla hayata geçiriyoruz. Deprem konutlarımızın şehrimize ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bugün ilk etapta 1444 konut ve 208 dükkan ile rezerv alanımızda yapılacak 397 konutumuzun temelini atıyoruz. 2021 yılının Ağustos ayı itibariyle de konutların teslimine başlıyoruz. Etaplar halinde toplam 5000 konutu hak sahiplerine teslim edeceğiz.
İzmir tarihinin en büyük kentsel dönüşüm, deprem dönüşüm hareketini başlatıyoruz. Bugün depremden en çok etkilenen Bayraklı ilçemizde 7 ayrı alanda ve rezerv alanımızda toplam 1841 konutun inşasına TOKİ Başkanlığımızın eliyle başlamış oluyoruz. Ağustos ayı itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yeni yuvalarımızı teslim etmenin mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşayacağız. Ben temellerini attığımız sıcak yuvaların, inşa ettiğimiz Göztepe sporumuzun zaferlerine şahit olacak stadyumumuzun İzmir'imiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Ya Allah! Bismillah.